Merhaba, bugünkü hikayemiz müzik kutusunun içindeki güç. O da dünyaya kendisi gibi müzik kutusu sakinleri nasıl geldiyse öyle geldi. Tin, Çınar'ın dedesinin ellerinde hayat buldu. Dakikalar sonra eline aldığı enstrümanla gitarist Tin oldu. Oley, biliyordum, sırada gitarist olduğunu biliyordum diye heyecanla zıpladı davulcu Tim. Çınar'ın beşinci yaş günü geldi demek. Aramıza beşinci müzisyen katıldığına göre diye düşündü flütçü Finn. Piyanist Pin bile tutamadı kendini. Parti yakın, bu akşam eğlence var diyerek herkesi çalmaya davet etti. Bunu duyan solist Sim paniğe kapıldı. Hemen provalara başlıyoruz arkadaşlar. Kaybedecek vaktimiz yok. Çınar'ın beşinci yaş gününde gitaristin müzik kutusu sakinlerinin arasında yerini işte böyle aldı. Müzik kutusu sakinleri büyük bir heyecanla karşıladılar onu. Davulcu Tim, hoş geldin. İnan yıllardır bugüne hazırlanıyorum. Sonunda sana sahnede eşlik edebileceğim. Sen ve ben, ikimiz müthiş bir ikiliyiz diye sevinçten haykırdı. Gitarist Tin ise davulcu Tim'in söylediklerini anlamaya çalışıyordu. Neyse ki flütçü Finn hemen araya girdi. Geçen sene bana da aynı şeyi söylemiştin Tim. Bırak, biraz nefes alsın çocuk. Daha yeni geldi. Çok, çok teşekkür ederim diye yanıt verdi Tin sesi titreyerek. Kocaman bir korku kapladı tahta bedenini. En çok da tahta gitarın üzerindeki duran parmaklarını. Korkusuna üstelik bir de soru eşlik ediyordu. Ya yapamazsa? Herkese hayal kırıklığına uğratmaktan korktu. Piyanist Pin bir şeylerin yolunda gitmediğini hissetti. Arkadaşlar, hadi mola verelim dedi. Dinlenmek herkese iyi gelecekti. Gitaristin kendisini sahneye çıkmak için hazır hissetmiyordu. Daha sahnede dizleri birbirine çarpmadan duramıyorken nasıl gitar çalacaktı? Saklanırsam beni bulamazlar diye düşündü. Ama bir müzik kutusunun içerisinde nereye saklanabilirdi ki? Tin çıkış bileti tam karşısında duruyordu. Zemindeki kırığın onu götüreceği yerde akşamki konser bitene kadar saklanabilirdi. Hazır herkes moladayken hemen harekete geçmeliydi. Of, hiç saklanamayacağım sandım dedi Tin. Kırığın onu getirdiği bu yeni kutu odada etrafına bakınırken. Nereye saklanmayı düşünüyorsun diye sordu karanlığın içinden bir ses. Tin farkında olmasa da piyanist Pin hemen arkasında büyük çarkı döndüren dişlerin üzerine uzanmış dinleniyordu. Tin korkudan yerinden zıpladı. Nereye saklanabilirim ki? Zaten bir kutunun içerisindeyiz diye cevap verdi hayal kırıklığıyla.
Tin'in planı suya düşmüştü. Pin ise yeni müzisyenin ne yaşadığını çok iyi anlıyordu. Hissettiklerin hepsi çok doğal. Bunu biliyor musun? Dedi Tin'e doğru yaklaşarak. Sen nereden biliyorsun benim ne hissettiğimi? Tin gerçekten de birisi bir başkasının ne hissettiğini bilebilir miydi? Pin biliyor gibiydi. Biliyorum çünkü hepimizin başına geliyor. Ya yapamazsam diye düşünerek bir işe başlamak çok zor bir duygu. Bir türlü rahatlamayan Tin, doğalsa ne olmuş? Çıkamıyorum işte sahneye. Doğal olması ne işime yarıyor ki sanki? Diye sordu sesini yükselterek. Doğal olması bunun üstünden gelebileceğini gösteriyor. Tek yapman gereken şey içindeki gücü ortaya çıkartmak diye cevap verdi sakinlikle Pin. Ben de bu kutuda gözlerimi ilk açtığımda aynı hislere kapıldım. Hepimiz kapıldık. Ama dört senedir Çınar'ın doğum günü konserlerini zevkle çalıyoruz. Bugün de beşinci kez seninle çalacağız. Endişelenme, kendine güven, yapabilirsin. Gitaristin Pin'in söylediklerini dikkate dinledi. Yine de yukarıya çıkacak gücü kendine bulamıyordu. Pin, ben yukarı çıkıyorum. Sen de hazır hissettiğinde gelirsin. Merak etme, kimseye burada olduğunu söylemem diyerek zıpladı ve sahneye geri döndü. Yukarıda herkes heyecanla Pin'i bekliyordu. Solist Sim, başlamamız lazım artık. Tin nerede? Diye sordu. Ah be, çalıştığım ritimler ile gitar çok iyi olurdu diye hayıflandı davulcu Tim. Flütçü Finn şüpheyle, gitti mi Pin? Söylesene diye sordu. Biz çalışmamıza bakalım. Haydi arkadaşlar. Tin istediği zaman bize katılabileceğini biliyor dedi Pin ve piyanosunun başına geçti. Müzik kutusu sakinleri enstrümanlarıyla tıngırdatmaya başladığında Tin daha önce hiç duymadığı kadar tatlı melodiler duydu. Korkuyla kaskatı kesen parmaklarını gevşetip keyifle gitarın üstünde ritim tutmaya başladı. Ve zemindeki kırıktan Tin'in çözülen tahta parmaklarının dansından mükemmel melodiler duyuldu. Piyanist Pin, "İşte böyle Tin, unutma her yer senin sahnen" diye sevinçle seslendi. Müzik kutusu sakinlerinin içindeki güç işte burada gizliydi. Bugünkü hikayemiz bu kadar. Videolarımı beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.